Şu anda Efe'nin Dünyası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an neredeyiz?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda Şirinler Köyü'ndeyiz. İyi bir insan olabilirseniz şirinleri görebilirsiniz. Demek ki biz iyi bir insanız, şirinleri gördük.
Evet, her tarafta şirinler.
Burada Bilgin Şirin. Ne yapıyorsun lan?
Gördüğünüz gibi
Aşkım. Aşkım.
şirinler.
Ankara'ya gelmiş. Ne yapıyorsun lan? Oku oku beni sulanmadı mı? <laughs>
Ne yapıyorsun lan şirin? <laughs>
Niye ne yapıyorsun lan?
Özgür Efe mantarın içinde yaşıyordu.
Evet, Şirinler Köyü'nün bahçesi. Kabak ekilmiş, su kabağı ekilmiş, görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada da fotoğraf çekinmek için yerler var.
Evet, geçsene.
Çok güzel yapmışlar.
Efe'yi Efe'yi alıp geçsene oraya.
Ha, evet hadi. Efe'ye gel anneciğim.
Evet, bu e, çalışkan şirin mi? Bahçıvan şirin mi? Bir tane şirin ama hangi şirin olduysa artık. Burada da küçük mantarlar galiba zehirli. Evet, Efe'yi al şu şuraya, sanki fotoğraf çekiniyormuş gibi geç bakalım.
Hadi gel anneciğim. Ha, kuş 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 kuş.
Efe elinden motosikletini düşürmüyordu.
Kuş uçtu. Gel bakalım. Poz verelim.
Evet, dev tablo. Evet. Tamamdır.
Babaya bak. Babaya bak.
Babacığım.
Cheese.
Cheese. <laughs> Evet, bunlar Efe büyüdüğünde Efe için çok büyük hatıralar olacak.
Ciao. Evet. Burası çok güzel. Çocuklarınızı getirebilirsiniz.
Evet, Ankara Altınpark'ta burası bu arada. Şirinler Köyü diye geçiyor. Ee,
Biz e, üniversitedeyken yeni tanışmışken buraya çok gelirdik. Daha o zaman çömezdik tabii. Şimdi çocuğumuzla geldik. Zaman çok çabuk geçiyor.
Özgür Efe çok beğendi.
Şöyle bir göstersene. Çok güzel ya.
Evet.
Çok sevdim.
Babacığım koş, bir tanesinin içine gir hadi. Hadi.
Aa, Gargamel var orada.
Aha, aha.
Gelin gelin Gargamel'e gidelim.
Evet, şu anda Gargamel'i gördük. Ve Gargamel'e doğru koşarak gidiyoruz.
Bakalım Azman orada mı? Koş. Koş Efe gel. Gel gel bak Gargamel. Önüne bak, önüne bak.
Babacığım dikkat et.
Heh, gel. Gel bak Gargamel. Gel köprüden geçelim anneciğim.
Evet.
Bizim zamanımızda burası yoktu. iki bin on dörtte yapılmış bu bahçe. Şirinler Bahçesi.
Bu şirin adı ne? Bu da mezarcı şirin galiba.
Bu çolak şirin. Kolu yok. Burası herhalde Şirin Baba'nın evi.
Evet, Özgür Efe.
Burası biraz güzel boyanmış.
Diğerlerine göre daha güzel. Bu Şirin Baba kendi evini güzel yaptırmış.
Evet.
Bak. Vah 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 vah.
Şirinköy. Güzel. Efe hadi gel Gargamel amcanın yanına gidelim. Gel gel gel. Sana çocuklar göster.
Evet.
Evet, Gargamel'in şatosuna geldik. Bu Azman sürekli Gargamel'den dayak yiyen Azman. Gargi! Gargi! Öyle diyordu değil mi?
Aynen.
Gaga Gargi!
<laughs>
<laughs> Tut oğlum bak, bunu kedinin kuyruğundan tutabilirsin.
Özgür Efe'yi bindirsene üstüne. Evet, Özgür Efe Gargamel'in azmanının üstüne biniyordu. Tık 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 tık.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet, geliyoruz.
Gargamel. Az mı rüyama girdin lan küçükken? He? He?
Dur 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 şöyle.
Senin yüzünden geceleri uyuyamazdım lan.
Aşkım al.
He.
Gargamel. Efe'yi tutuyor. Aa, çocuğumu ver. Çocuğumu ver bana.
<laughs> Gargamel'in şatosunu bayağı güzel yapmışlar yalnız.
Evet, hadi gel gidelim mi Efe? Gidelim mi çocuklar?
Evet, şurada yazıyor galiba. Evet, Şirinköy. Altınpark, Şirinköy.
Hiçbir şey yok mu gerçi ya?
Galiba açılmıyor orası ya.
Açılmıyor maalesef.
Aynen, sadece şöyle
Ama kilitli. Yani herhalde açılıyor da açılmıyor.
açılıyor da açılmıyor, evet.
İnşaat malzemesi var. Ha, inşaat malzemesi varmış.
İnşaat malzemeleri varmış. Gargamel'in evini inşaat malzemesi olarak kullanıyorlarmış. Gargamel abi. Tane vurdum ettim ama yine rüyama girme. Evet babacım, beğendin mi? Sevdin mi burayı?
Çok güzel değil mi Efe?
Evet.
Mantarlar da var. Çok hoş yapmışlar ya. Güzel düşünmüşler.
Aynen. Güzel düşünülmüş bir proje.
Resmen Şirinler Köyü'nde hissettim kendimi.
Evet, videonun sonuna geldik.
Evet, e, bizimle Şirinköy'ü gezdiniz.
Babacım, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Efe, hoşça kal abilere ablalara.
Bay bay yap.
Bay bay.
Evet.
Bir dahaki gezintimiz için bekleyin bakalım bir dahaki gezintimize nereye gezeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın. Siz de iyi bir insan olabilirsiniz. Şirinleri görebilirsiniz. Çok hoş değil mi ya? Aa, şurada bir de kuyu var. Kuyu da yapmışlar. Ben burada kalacağım. Bana temiz iç çamaşırıyla ekmek getir.